Dostlar merhabalar. Emlak Konut hakkında sizlere bilgi vereceğim. Emlak Konut'tan 41 milyon 925 milyonluk bir yatırım geldi. Videomuza başlamadan önce kanala destek için videoya beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Şirketin kamuoyu aydınlatma platformunda yayımladığı bildirimde İstanbul Başakşehir'de 41 milyon 925 bin TL'lik bir yatırım yaptığını bildirdi. Borsa İstanbul'da EKGYO koduyla işlem görmekte olan şirket İstanbul ili Başakşehir ilçesinde İkili Mahallesi 1444 ada birinci parsel 6502 metrekare büyüklüğünde arsayı 41 milyon 925 milyon TL bedele satın aldığını açıkladı. Ayrıca şirketin bugün yayınladığı finansal faaliyet raporlarına göre şirketin net dönem karı geçen yılın aynı dönemine göre %86 artarak 242 milyon TL yükseldi diye şirket sahipleri bu şekilde bir açıklama yapmış. Ama uzun zamandır emlak konutta olan vatandaşlar şu an şirketin yapmış olduğu karları göremedi. Bunu da neden göremedi? Şirket büyük bir odağı veya da beklentisi Kanal İstanbul. Kanal İstanbul yapıldıktan sonra malumunuz kanalın geçtiği güzergahta sağ ve sol olmak üzere iki tarafa da lüks evlerin yapılacağını, işte binaların yapılacağını biliyoruz. Bu da büyük bir olasılıkla Emlak Konut'un eline gelecek veya da Emlak Konut yapacak bunlara. Neden diye soracak olursanız da tabii bu benim düşüncelerim, kesin bir şey değil ama devlet destekli olduğu için Emlak Konut şu an dünyanın, hatta Türkiye'nin her tarafında ve dünyaya da açılmış şirketlerden bir tanesi. Büyük bir olasılıkla bu vatandaşlar bunu yapacaklar. Emlak Konut 2021'de bir hedefi var. Birinci çeyrekte, ikinci çeyrekte ne kadar kazanacağını ve toplamda ne kadar kazanacağını burada söylemiştir. Mesela birinci çeyreğe bakacak olursak 158.665 metrekare toplam brüt alanı KDV hariç toplamda 1 milyar 782 milyon 842 bin 500 TL satış değeri varmış bu vatandaşların. Baktığımız zaman da ikinci çeyrekte de aynı şekilde artacağını, üçüncü çeyrekte artacağını ve dördüncü çeyrekte de birazcık düşeceğini belirtmişler. Ama genel olarak baktığımız zaman yıl sonunda çok güzel bir net kar elde edeceklerini bu vatandaşlar burada bizlere bildirmiş. Tabi bu olur olmaz, işte birinci çeyrek, ikinci çeyrekte veya üçüncü çeyrekte, işte üçüncü çeyrekte bakacak olursak 3.722 demiş. Yani ne olabilir? 2.86 olabilir veya öbüründe artabilir. Dördüncü çeyrekte yükselebilir ama baktığımız zaman genelde dördüncü çeyrekte şirketler biraz daha güven kazanabilmek için mümkün mertebe bilançolarını daha iyi açıklıyorlar. Ondan kaynaklı olarak da baktığımız zaman Borsa İstanbul'da genel olarak şöyle olmuştur.
Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran arasına baktığımız zaman her zaman için bir yıkım olmuş. Yani yıllardır bu şekilde devam eder. Ama baktığımız zaman da Ağustos'tan sonra Eylül, Ekim, Kasım, Aralık gibi de şirketler büyük bir olasılıkla her zaman için kendini toplamıştır. Yani genelde bu şekilde maalesef bir oyun bu da. Yani baktığımız zaman yani adam birinci çeyrekte, ikinci çeyrekte veya üçüncü çeyrekte zarar ediyor. Ama dördüncü çeyrekte nasıl oluyorsa kar yapıyor. İşte orada ne yapıyor? Şirket sahipleri mümkün mertebe insanları orada bıktırıyor. Daha sonra işte mallarını kendileri topluyor. Karı da mümkün mertebe kendileri yapıyor. Şirketin net karının 1 milyar 115 milyon TL olabileceği öngörülmekteymiş. Bu 2021 yılı için bu şekilde bir öngörü var arkadaşlar. 2020 yılındaki özet raporu da şu an ekranda görüyorsunuz. Videonun uzamaması açısından ben biraz daha sadet kısmına gelmek istiyorum. Şirket hisseleri bugün yani en son kapanış öncesinde 0.52 düşüşle kapatmış. Şu an ise 1.91 demiş. Tabi bu değişmiş olabilir. Tekrardan buna bakmadım ama saat 12.30'a kadar malum hatta 1'e kadar borsa açıktı. <clears throat> O değişebilir. Şimdi arkadaşlar ben bunu neden söylüyorum? İşte Kanal İstanbul'un büyük bir ihtimalle oradaki yapılacak binaları Emlak Konut yapacak diye neden söylüyorum? Emlak Konut 1953 yılında Türkiye'nin devlet eliyle modern konut ihtiyacını karşılamak için kurulmuş halka açık bir şirkettir. Emlak Konut Türkiye'nin en büyük gayrimenkul yatırım ortaklığıdır. Emlak Konut %50.6 oranında hissesi Borsa İstanbul'da işlem gören, %49'u Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın kamu yani devlet iştiraki TOKİ'ye ait olan bir ortaklık yapısına sahip yaklaşık 24 milyar TL büyüklüğündeki kaynakları ile <clears throat> bugüne kadar 130 bin bağımsız bölümü hayata geçirmiştir diyor. Şimdi şunu söyleyelim. Devletin bu kadarlık bir mala sahipken yani Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na baktığımız zaman %49'una sahip bu hissenin baktığımız zaman. Bu vatandaşlar malumunuz orada ne olacak? Kanal İstanbul'un geçeceği güzergah bayağı da büyük ve uzun bir güzergah. Malumunuz zengin vatandaşlar şu an ne kadar da para verirse versin deniz kenarından ev alamıyor. Niye? Onlar genelde baba yadigarı oluyor, bilmem ne oluyor. Zaten oraya sahip olan vatandaş niye satsın? Zaten zengin olduğu için mümkün mertebe satmıyorlar. Bundan kaynaklı olarak Kanal İstanbul'un da tabii şu şekilde de bir düşüncesi var. Sadece gemi olarak işte oradan gemi geçecek, işte biz o gemiden para alacağız, işte kapitülasyondur, bilmem Montreux'dür, Boğazlar Sözleşmesi'dir. O kısım biraz da burada hikaye kalıyor. Şimdi bunu ben şu şekilde de düşünüyorum. Tabii onlar da var. Yani gemiler tamam biraz daha rahat geçecek deniliyor ama işte diğer tarafa baktığın zaman boğaz daha büyük. Oradan daha da rahat geçebilirler. Ama işte devlet burada mümkün mertebe ne yapacak? Gemi trafiğini biraz daha hızlandırmış olacak. İşte gemiler geçtikçe para kazanacak vesaire vesaire. Burada ikinci olayda ne olmuş oluyor?
Malumunuz deniz kenarına veya da her insan deniz kenarında bir evinin olmasını ister. Ne bileyim bir villasının olmasını ister. Oradaki vatandaşlar da bunu yapacak. Yani devlet bir şekilde şunu yapmış olacak. Diyecek ki arkadaş bakın size bir deniz getirdim veya da size bir deniz havası yaşatacağım diyecek. Orada mümkün mertebe bir adacık oluşacak. Sonuçta baktığın zaman karayı yaracaklar. Ortadan bir deniz geçirecekler. Orada da bir haliyle bir ada oluşacak. Oradaki vatandaşlar da ne yapmış olacak? Mümkün mertebe zengin vatandaşlar biraz daha düşük ve orta gelirli insanlardan ayrışmış olacak. Yani ben bu şekilde de düşünüyorum. İşin doğrusunu söylemek gerekirse tabii bu benim düşüncelerim. Bundan kaynaklı olarak da orada büyük evler veya da işte villalar veya da işte o anki doğayı bozmayacak şekilde binalar yapılacak. Bunu da kimler yapacak? Baktığımız zaman emlak konut yapacak. Zaten çoğu arazi kısmı büyük şirketler tarafından alındı. İşte bunda işte emlak konut da var, işte İhlas Gayrimenkul de var. Bu şekilde hani bir sürü GYO şirketlerinden var. İşte ama aslan payını kim yiyecek diye soracak olursanız emlak konut yiyecek, işte İhlas Gayrimenkul yiyecek vesaire vesaire. Bu şekilde büyük şirketler orada aslan payını kapacak. Bundan kaynaklı olarak da emlak konutun genel olarak baktığımız zaman bu kazma vurulduktan sonra ona göre bir planlarını sunacaklar. Devlet de tabii ki elin adamına yedirecek hali yok. Yani çoğu kısmına da kendisi sahip. Kasaya da sıcak para girecek. Orada binaları yapacak. Zengin kodaman abilere satacak. Bundan kaynaklı olarak hem devlet bir şekilde para kazanmış olacak hem de emlak konut kazanmış olacak arkadaşlar. Bu şekilde döngü sürecek. Ondan kaynaklı olarak da şu an 11 milyarlıktı. 11 milyonluk bir şey düşünüyor ama buradaki oran değişebilir tabii. Burasına bir bakmışsın işte 20 olmuş, 30 olmuş. O biraz da Kanal İstanbul'a bağlı. Bekleyen vatandaşlar da zaten emlak konutta veya da GYO'larda bekleyecek vatandaşlar zaten Kanal İstanbul'u bekletmek zorunda. Ben de GYO'da bekliyorum. Ama ne yapıyorum? İşte Kanal İstanbul muhabbeti olursa kardeşiniz zengin. Ama olmazsa ne olur? Zararından devam ederiz. Yani şu an baktığımız zaman GYO'larda bayağı da zarardayız. Yani şu an GYO aldım da kar ettim diyen vatandaş biraz yalan söylüyordur veya da 3-5 yıldır bu GYO hisselerindedir. Bu şekilde şayet uzun vade tutan vatandaş varsa şu an kardadır. Ama şu bir yıllık süreçte almış olan GYO firmalarını almış olan şirketlerini almış olan vatandaşların çoğu kısmı zararda arkadaşlar. Ben de içinde olmak suretiyle. Onun için Kanal İstanbul'umuzu bekliyoruz. İnşallah Kanal İstanbul muhabbeti olur. Artık kazma vurulur. Bu şekilde neler olacak? Kanal İstanbul olursa baktığımız zaman çimento şirketleri işte Oyak Çimento'dur, işte Konya Çimento'dur.
Vesaire bunlar aynı şekilde demir çelik, aynı şekilde emlak konut bayağı bir hareketlilik olacak. Piyasada hareketlilik olacak. İnsanlar para kazanacak. Bunlar sayesinde bizler de inşallah kazanacağız. Bakalım yani en azından bu şekilde bir düşüncemiz var. Tabii kazandırırsa bu vatandaşlar bizlere. Arkadaşlar emlak konut bu şekilde. Bilançosu vesaire güzel. Karlı bir çeyrek geçirdiler. Birinci çeyrek geçirdiler. Şu anlık herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Sabır edebilirseniz bunu emlak konutu şu şekilde düşünün. Dağın başında bir arsa aldınız. 500 metrekarelik bir arsa çevirdiniz. İşte 10 yıl sonra nasıl ki ben buraya bir bina yaparım veya da bir kat verirler, iki kat verirler diyerekten almış olduğunuz bir arsayı nasıl bekliyorsunuz? Bu emlak konuda GYO firmalarında, şirketlerinde bu şekilde beklemek zorundasınız. Bu şekilde beklemiyorsunuz. Zaten konut, emlak konutta veya da herhangi bir GYO'larda beklememeniz lazım arkadaşlar. Onu da sizlere söyleyeyim. Yani kısa vadede bunlar çok fazla ekmek yedirecek şirketler değil. Uzun vade olarak tutarsan nasıl ki dağın başına gelip de bir gün bina dikiliyorsa bunlar da aynı şekilde arkadaşlar bizlere para kazandıracaktır diye düşünüyorum. Allah'a emanet olunuz. Bol kazançlar diliyorum.